Bir görüntü detayı alacağız Hande Hanım.
Tabii ki.
Acele etmeyin arkadaşlar, detayımızı alalım.
Ben mi geçebilir miyim? Sakin sakin. Hande Hanım buradayız. Evet Akif sen de.
Tamam mıyız?
Galiba. Evet. Tamam. Çok gittik, çok gittik, çok
Aa, ne kadar organize çalışıyorsunuz.
Bugün böyleyiz. Evet, hoş geldiniz Hande Hanım. Çok teşekkür ederiz. Siz de çok iyi görünüyorsunuz. Nasıl hazırlandınız bu gece? Öncelikle ondan başlayalım. Pırlantalar, takılar.
Şöyle hazırlandım. Aslında çok uzun sürmedi. Ama çok heyecanlı bir gün olduğu için benim için bitmedi yani. Nilay hazırladı beni bu geceye.
Bunu çek.
Ali Rıza, Nuri, daha Tayfun Kaba'dan giyindim. Efsane bir elbise.
Evet.
Size çok iyi hissediyorum.
Bayağı kalabalık bir ekip hazırlamış sizi.
Evet ama her zaman kimi kalabalık ekip hazırlamıyor Allah aşkına.
Muhteşem bir platform hayatımıza girdi. Marka üzerinden bir tanesisiniz. Neler söyleyeceksiniz? Ufak bir teaser da yayınlandı.
Evet, daha bir sürü şey var. Umarım onları da görürsünüz yakında. Yani ben çok heyecanlıyım tabii ki böyle platformla beraber çalıştığım için. Harika bir gece olacağına inanıyorum. Ay, sizin gibi ben de <laughs> sabırsızlıkla bekliyorum içeride neler var, nasıl bir ortam çok merak ediyorum. Bence çok güzel geçecek.
Evet, belli olan projeniz var mıdır? Peki çalışmalar başladı mı? Hani en azından burada böyle bir sürpriz yapabiliyor muyuz?
Yok yani şu an henüz net bir şey yok. Ama çok heyecanlandıran projeler var, okudum. En yakın zamanda çok güzel haberler vereceğim inşallah.
İnşallah diyelim. Çok teşekkür edelim.
Ben teşekkür ederim.
Veda etmeden bir görüntü tekrardan alalım. Sarı. Bir fotoğraf istedim ya. Dur ben de alayım. Hande Hanım bir fotoğraf alıyoruz. Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Ali Bey sizde. Fotoğraf için devam. Buyurun şöyle alayım ben fotoğrafı da. Ali.
Gidiyorum.
İyi misin hocam?
Canım sen bir saniye rica edeceğim.
Aa dur lan, temiz fotoğraf alayım şimdi. Çok pardon.
Geliyoruz şimdi.
Ben de geleyim.
Alo. Alo.
Takıları da görelim. Hande Hanım her süper. Takıları göremedik de. Teşekkür ederiz.
Bir şu tarafta alacağız. Çok affedersiniz. Biraz daha sağınıza doğru, evet. Evet. Şu arkadaki hanımefendi. Çok özür dilerim. Fotoğrafı çıkıyorsunuz. Bir kare de ben alıyorum lütfen.
Kolay gelsin.
Merhabalar.
Barış hadi, Barış hadi.
Tamam ben de.
Nasılsınız?
Hoş geldiniz.
Değil mi?
Şöyle alabilir miyiz sizi? Şurada önce bir görüntü alalım. Bir detay alalım öncelikle Demet Hanım. Detaylar tamam mıdır? Telefon sarı.
Tamam mıyız?
Getir kanka. Aynen bir oradan çekilin abi. Kameralara yer verin.
Hop bir saniye. Çok pardon Demet Hanım. Çok kalabalığız gördüğünüz gibi.
Yok, gayet iyi görünüyorsunuz.
Evet.
Çok şıksınız.
Hoş geldiniz.
Merhabalar.
Muhteşem bir gece, muhteşem bir platform ve yüzlerinden birisi olarak Demet Özdemir karşımızda.
Evet. Evet. Evet.
Neler söyleyeceksiniz?
Vallahi benim için çok heyecan verici. Sizin canlı yayınlarınızı yoldayken takip ettim bu arada, daha da heyecanlandım. Gerçekten çok güzel şeyler yapıyoruz şu anda. Çok bahsedemesem de. O yüzden bu çatı altında olmak da benim için mutluluk ve gurur verici. İnşallah ürettiğimiz, izleteceğimiz şeyleri de çok beğenirsiniz diye düşünüyorum.
Evet, inşallah ilk Türk yapımı Kaçış oldu. Hemen ardından Buğra Gülsoy ve Demet Özdemir'in başrolünü paylaştığı projede çekimleri devam ediyor.
Evet. Evet.
Çekimlerle alakalı son durum nedir? Bitti mi?
Çok çok kısa bir süre kaldı.
Hı hı.
Çok güzeldi. Benim için müthiş bir deneyimdi. Bakalım çıktığında siz ne düşüneceksiniz? Ben onu daha çok merak ediyorum.
Evet, tanıtım fragmanı da çok konuşuldu. Onunla alakalı...
Evet, aslında küçük küçük bir teaser'dı o.
Hı hı.
Bir fragman değildi. O geceye özel bir şeydi.
Evet.
Fragmanımız şu anda hazırlanıyor.
Hı hı.
Ben de heyecanla bekliyorum.
Evet, bu geceye de çok şık hazırlanmışsınız.
Çok teşekkürler.
Nasıl hazırlandınız geceye, biraz bahseder misiniz bize?
Tuana Büyükçınar, Rutkay Öziş işbirliğiyle hazırlandık.
Hı hı.
Tabii ki çok kısa bir zaman vardı. Bizim boş günlerimiz çok azdı. Kısa bir sürede böyle yine Rutkay hayal etti. Hızlıca bir şeyler yaptık.
Evet, hoş geldiniz diyelim o zaman biz de
Çok teşekkür
Efendim
size.
ediyorum.
Disney karakteri en çok hangisi olmak istersiniz?
Çok teşekkürler.
Ya da olmak isterdiniz?
Vallahi Raya var, biliyor musunuz? Son Ejderha <laughs> animasyon filmi.
Evet.
Ben bugün de zaten hesap alırken o gifti kullanmıştım.
Sen soruyorsan sor. Hı hı.
Üyelik şeyi için, fotoğrafı için. Ben Raya'yı çok kendime benzetiyorum. Bir tane şapkalı fotoğrafımda böyle beni sevenler birleştirmiş. Vallahi
Böyle oyuncakları falan var mı?
<laughs> yok, hayır yok.
<laughs>
Ama neden olmasın, alacağım buradan sonra.
Peki, çok teşekkür ediyoruz. Bir görüntü alalım Demet Hanım sizi almadan.
Çok sağ olun. Ayaklarınıza sağlık.
Ben de...
Fotoğraf aldım Akif.
Çok teşekkür ediyoruz. Fotoğrafı alalım. Ali Bey'deyiz şu anda. Buyurun Ali Bey. Evet.
Ne yapıyorsun?